Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Bana gösterme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metin. Bugün ekiple birlikte Georgopol'dayız. Bilirsiniz Georgopol'u yiğidin harman olduğu yerlerden birisidir. En iyi silahşörlerin bulunduğu yerlerden.
Ben Metin.
Biz de burayı tabii temizlemek için geldik şimdi. Girişimi yaptım, sıkıntı yok.
Kimse gelmedi abi.
Şöyle bir bakalım. Ulan o kadar övüyoruz her video başı. Bir Allah'ın kulu gelmiyor. Hani burası yiğidin harman olduğu yerde?
Bir sor bakayım niye gelen olmadı? Elimde Scarlet var.
Ha, silah bulduk.
İner inmez buldum.
Doğru. Biz silah bulduysa.
Çünkü abi elimizde silah var. Gelen olmaz.
Yani ben de şimdi AKM ve M4 buldum.
Bende de var abi.
Yani ben de diyorum neden böyle oldu? Silah bulduk. O birine sıkıyordu. Geldim. Oo Emre Muhsin Nagat.
Metin bu arada işaret fişeği buldum.
Oo.
Oo, çok güzel.
Oo.
Aha.
Metin burada da var.
Geldim. Nerede? Lan bu nereden çıktı? Ben daha yeni buradan geldim. Aha Muhsin.
Metin gözümün önünde ışınlandı kanka. Gözümün önünde ışınlandı.
Muhsin Nagat'ı da varmış bunun, aldım. Bizim Muhsin.
Hadi beyler yavaştan kaçalım.
Buradan Muhsin'e selamlar olsun.
Vay Muhsin. <laughs>
Bu arada işaret fişeği buldum.
Silah var mı? Tamam.
Oğlum kaç tane can kiti aldım ben ya?
Aha. Rip, bak adam öldürene bak.
Şu C...
Rip Abu Dabalı. Şey lan. Daha demin bizim Nova'da öldürdüğümüz adam.
Harbi mi kanka?
Gider yine öldürürüz ya, bir şey olmaz.
Uçak sahibi vardı ya. Ferrari'si vardı.
Biraz çatışırız.
Dur, arkamızdan buggy geliyor.
Tamamdır. Lan adam var paşa,
Araba.
Lan buggy geliyor arkadan.
tarasana Oğuz. Tara lan şunu.
İndirdim. Lan sen nereye geliyorsun?
La bizim aracı niye tarıyorsunuz?
Abi tamam sakin bayılttım.
Önde motor geliyor.
Siz bayılttım.
Motor. Emre kır üstüne, kır. Abi ne oluyor? Niye bu arabalar üstümüze üstümüze geliyor?
İleride bir kişi var.
Gördüm onu. Alacağım kellesini şimdi. La sprey mi atayım ya? Hadi gidelim, hadi.
Paşa.
Fazla 556 var mı abi?
Abi bir daha geliyor, bir daha var.
Ulan ne oluyor? Ben öldükçe geri mi gelirim diyor. Kemal Sunal geldi aklıma.
Ben sana vuruldukça çoğalırım demiştim. Senin kurşunun bana işlemez.
Hadi hadi hadi. Bak. Bir de ben bakayım.
Abi fişek atmışlar.
Belki bir daha gelen olur. <laughs>
Bir mermi geldi de net göremedim.
Kas kas clay.
Bekliyoruz bakalım ne olacak. Şu fişeklere de gelen olur elbet.
Aynen kocaman açık alanda attık da.
Yani. Leylek gibi ortadayız.
Sırf adam gelsin diye.
Metin şurada biri var.
Nerede?
Metin abi
Geliyor üstümüze doğru.
Üstümüze doğru mu geliyor? Vay, kim o yiğit? Lan! Abi bu Muhsin ne kadar kötü bir silah ya.
Hala gel. Kanka bilmiyorum ben Kar 98 daha çok beğeniyorum ya.
Yok Muhsin çok kötü. Araç geldi, araç geldi.
Niye kimse gelmedi ya?
Araç iki kişi geldi. Tara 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 tara. Oğlum hayırdır lan size? Adam dibime gelir gelmez öldü o biçim.
<laughs>
Abicim yanlış takıma araç atıyorsunuz ya.
Süpürdüm Metin.
Gelen var bir kişi daha burada.
Nerede? Delirttiniz lan beni. Hepsi üstüme üstüme geliyor.
<laughs> Oo.
Tamam o da gitti.
Kay yana.
Ulan ne oluyor? Sağdan soldan leş geliyor. O binalara giriyorum direkt.
556 sıkıntısı olan varsa bende çok var abi bu arada.
Yok ben aldım şimdi, sıkıntı yok.
Tamam. Basalım abi.
ayak sesi var.
Oy oy oy.
Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar bu öldürme için bir like'ınızı alırım.
Abi yok ettiniz ya.
Ulan nasıl girdim?
<laughs> Başka yoksa gidelim.
Bir dakika bir dakika, şurada da bir misafirimiz var. Tamam. Hadi hadi gidelim, hiç durmak yok.
Araç yok. Araçları da bitirdiniz.
Abi araca baksana.
Neyle gidiyoruz?
Aracı nereye koydum? <laughs>
Abi şimdi 4 kişi bir tane
Araç var.
Sağda araç.
atlama.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Düz git öyle. Sağdan biraz daha evlere gidiyor. Tara onu bekle.
2 kişi abi.
Aldım birini.
Diğerinin canı bir.
Yukarıda diğeri.
Hop bitti bu kadar be.
Çok güzel.
Metin'den kaçış olmaz.
Bitti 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 bitti. Çok güzel.
Kaçanı kovalarım, kovalanı kaçartırım. Öyle bir şeydi. Araç geldi, araç.
Araba geldi, araba geldi.
Sırada ritler var.
Abi bir araba daha geldi.
Ripler ripler. Oo sakin sakin, tamam abi.
Çık buradan, çık buradan, çık buradan, çık buradan.
Dur dur dur. Açı değiştir, açı değiştir.
Soldan alalım.
Yedi bir tane. Çatıya çıktı abi biri.
Baydım çatıdan birini. Bomba yok mu? Çatıya atın. Bomba yok.
Çatıyı içeri geçirtmeyeceğim.
Bomba geldi, kaç.
Tamam bitti birisi. Dalıyorum.
Arkandayım. Geliyorum.
Ripler bekleyin lan. Lan ben oyun başı dedim, sizi ben alacağım.
Bekle Metin, bekle, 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 bekle. Geliyoruz.
Oğlum hayırdır? Burada burada canı çok az. Canı çok az. Çok güzel be. Hayırdır lan
İkisi de gitti.
Çok iyi.
size? Dememiş miydim bunları biz alacağız diye?
Ben size demedim. <laughs>
<laughs> Riplermiş.
<laughs>
Eline sağlık abi.
Biz ne ripler gördük bu oyunda.
AVM var.
Huh.
AVM var paşa.
Huh. Ulan bir ben bayılmışım. Korktum. Oyun gitti diye çok gaza geldim. <laughs> AVM mi?
Ben demedim mi bu ikilisi de ben alacağım diye size?
Sıkıntı yok.
Aynen. Oo, AVM'miz de varmış. Güzel güzel.
Mermin var mı?
Var var.
İki kere bunları almamız peki?
Vallahi ya.
Neredesiniz iki güzelim nerede?
Neredesin?
Arabaya geçelim, bizim benzin bitti.
Şu tepeye bakalım mı?
Aynen bir bakalım ya şuralara.
Tamam. Metin bekliyorum seni kanka.
Gerçi burada yokuş yukarı giderken yavaşlanmaz kardeşim.
Burada olacağını sanmıyorum. Nerede bunlar ya?
Prison.
2 saattir adam arıyoruz arkadaş ya.
Prison da temiz. Prison.
Abi yılan mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Geçenki oyun gibi olmasınlar, bir yerde yatıyorlar.
Büyük ihtimalle öyle ya.
Ay bence de abi.
Araçla gider ezerim herhalde şimdi. Ulan ulan. Kaç saattir adam arıyoruz. Neredesiniz lan?
Abi bunlar ya bot ya da dünyanın en iyi.
Abi
Alan verdi ya.
Alanı oraya verdiğine göre bunlar da o taraftadır.
bunlar kış uykusuna yatmış ya.
Emre mazotu bitirdin. O turboya basa basa be kardeşim.
Ben mazot bitmesin diye turboya basmıyorum.
Şurada motor var abi.
Araba o kadar güzel. Aha kastı benim buralar. Buradalar.
Kesin oradalar.
Aynen abi.
Oğuz bir dakika. Abimleri bekleyelim.
Tamam abi. Bir dakika, şuradaki arabanın.
Ulan fena donuyor bir şey.
Evet. İçimden bir ses buralardadır diyorlar.
Çok fena kasıyor şu an. Burada bir yerlerdeler ama nerede?
Biri pijamasını bırakmış burada yola ya.
Aha.
<laughs> Aynen abi.
Uzaklaşmış olamaz.
Terbiyesizler. <laughs>
Gel şunları bulup indirelim ya.
Abi onu ben bırakmıştım ben.
<laughs> Ya.
Burada set var.
Lan kaç saat oldu?
Ya Oğuz niye eşofmanı değiştiriyorsun milletin ortasında?
Vallahi Oğuz. 2 saattir adam arıyoruz ya.
Set giyindim abi.
Ya bir evin içine girmiş pusmuş.
Aa gördüm, arabayla gidiyorlar dağda.
Nerede bunlar? Nerede?
Nereye? Evet. Ben de gördüm.
Aha sonunda.
Abi.
Durdu orada, durdu. 7.
Bak bak bak.
Bana gösterme kardeşim, alırım o kelleni. Geliyorum.
Benden de yedi.
Tam şurada.
Enemies ahead.
Şu ağaçta.
Arkadaşına gitti.
Marked a location.
Bombacı mülayim geliyor, bir dakika. Kardeşim al bunu, uzatma da oyun bitsin ya.
Aynen ya, o bombayı tam tuttur.
<laughs> Bu kadar basit miydi ya?
<laughs>
Easy win.
LeBron James.
Vallahi.
Wow.
Ne bomba koydum ya.
Elinize sağlık beyler.
Takımca güzel bir oyun oldu
Aynen öyle
Paşa birinci
arkadaşlar.
takım.
olduğumuz.
Aynen. Geri dönüşümüz baya muhteşem oldu. Videoyu beğenenler şimdiden bir like atıp abone olabilir mi? Ve tabi bu iki yanda görünen videoyu da izleyebilirsiniz. Eğer izlemediğiniz oyunlar varsa. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.